Bakın benim hakkımda istediğinizi düşünebilirsiniz. Fakat atladığınız bir şey var. Ben o projeyi geçirecek güce fazlasıyla sahibim. Ve tüm bunların dışında her şeyden önce bir anneyim. Oğlu için her şeyi yapabilecek bir anne. Evet, oğlum için istiyorum bu projeyi, yalan yok. Ve bu sizin gözünüzde beni nasıl bir insan yapar inanın hiç umurumda değil. Şimdi lütfen bana cevap verin. Siz bu işte var mısınız, yok musunuz?
Bir gün gülersin, bir gün ağlarsın, bir gün bulursun kendini yerde.
Türkiye genelinde lise çağında olan eğitimi yarım kalmış mahkum gençler önce bir sınava tabi tutulacaklar.
Ama belli olmaz, hayat bu, inanılmaz.
Bu sınavdan en yüksek puan alan 7 genç İstanbul'da özel bir ıslah evine toplanacak.
Zengin de olsa aynı fakirde, bir mucize Tanrım bize.
Sonra da bizim belirlediğimiz okulda eğitimlerine devam edecekler. İlk grup başarılı olursa proje genişleyerek devam edecek.
Hayat biraz gülsün diye, günah değil ayıp ne de Tanrım bize mucize. Bir mucize Tanrım bize, hayat biraz gülsün diye, günah değil ayıp ne de Tanrım bize mucize. Bir mucize Tanrım bize, hayat biraz gülsün diye, günah değil ayıp ne de Tanrım bize mucize. Bir mucize Tanrım bize, hayat biraz gülsün diye, günah değil ayıp ne de Tanrım bize mucize.
Kazananların listesi belli oldu mu?
Buyurun. Tam istediğiniz gibi 7 kişi. Bilin bakalım birinci kim?
Tabii ki benim oğlum. Nakillerini başlatıyorum o zaman.
Aa, bu arada çocuklara ihtiyaçları ne oldu tek tek sorulsun. Kırtasiye malzemesi, araç gereç filan, kitap ne varsa şimdiden siparişini verelim. Formaları da okul karşılayacak. Onlar da en kalitelisinden hazır edilsin ki buradaki öğrencilerden bir farkı kalmayacak hiçbirinin.
Biliyor musunuz? Sizi öğretmenlikten niye attıkları çok belli. Bundan sonra benimle konuşurken üslubunuza dikkat etmenizi tavsiye ederim.
Perihan Hanım, eşek eşeği ödünç kaçırmış. Yani siz bana muhtaçsınız, ben de size. O yüzden hiç hırlaşmayalım. Okey?